Ya daha iyi oldu abi ya.
Al al. Şeker yok da o etçik az oldu.
Yavaş yeter ya.
Ekmeğin kalın yerinde.
Ya yeter.
Oh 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 oh. Şuna bak abi, bırak aç. Dur dur. Dur bir aç. Ya et et abi kurban olayım ya.
Et et çık et.
Bak yavaş aç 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 geliyor geliyor. Hoppa.
Ver ver.
Bir daha gel.
Hadi enişte, Hüseyin enişte.
Bir de biber yedirelim.
Biber biber.
Durun.
Et de ne olmuş ama var ya.
Var ya.
Oo. Böyle çalışır çenen.
Pul biber az diyor ya, tuz ne yok mu?
Gelsin gelsin ama.
Biz yeriz anne, sıkıntı yok.
Biz mutlu oluruz öyle şeylerden.
Abi nasıl oldu? Bakayım bir, gözün ışıdı ama.
Biraz daha
Peyniri bir aç.
Sen çok açıkmışsın abi
pul verelim oradan.
Pul biber ver ya, pul biber.
be.
Ceylin pul biber getir.
Pul vere getirin hele.
Bak abi gel.
Geliyor geliyor bak.
Getir, Ceylin kızım getir.
Ham, hamburger.
Bak ben sana ben sana yaptım bak gel.
Acı az olmuş.
Acısı az olmuş diyor ya.
Lan yeter artık lan.
Ha?
Daha şu elimizdekileri de bitsin.
Tamam, elimizdekileri de verin.
Bir aç, bir aç, bir aç, bir aç. Aç bir aç, aç, aç. Şunu da al, şunu da al.
E, hadi bakalım. <laughs>
Damat bey doydu.
Doydu mu? Murat doyduysan biz de yiyeceğiz.
Doydu mu?
Doymadıysan bekleyeceğiz.
Buyur Hüseyin abi sen gel.